Herkese selamlar arkadaşlar. Ben son yıllarımı daha çok çocuk psikolojisi üzerine çalışmaya adadım. Çocuklarla alakalı konular daha fazla ilgimi çekmeye başladı ve genelde toplumsal sorunların öyle ya da böyle çekirdekten yetişme unsurlarıyla alakalı olduğunu düşünmeye başladım. O yüzden sanki bu noktayı daha çok iyileştirirsek diğerlerini daha kolay halledebiliriz gibi geliyor. Çünkü modern hayatın içinde geçmişle çok ciddi bir kopukluk yaşadığımızı düşünüyorum. Geçmişte çocuklara karşı olan yaklaşımımızın tamamını masumane bulmuyorum ya da işte tamamını verimli bulmuyorum ama en azından bazı noktalar yaşanması gerekiyor, olması gerekiyor vesaire. Otorite gibi, disiplin gibi. Ancak günümüzde şöyle bir algı var. Özellikle modern toplumlarda çocukları çok aciz görüyoruz. Yani bu her insan için geçerli değil tabii ki. Eğitimli, istisnai insanlar böyle görmüyorlar ama genelde çocuklarımızı çok aciz görüyoruz. Bu muhtemelen kendi acizliğimizle alakalı ve çocuklara çok fazla yardım etme ihtiyacı duyabiliyoruz. Çocuk böylece kendi kendine öğrenemiyor ve öğrenmek için sürekli birine bağımlı kalıyor. Halbuki dünyanın dört bir yanındaki yerel kültürler çocukların doğuştan yetenekli ve kapasiteye sahip olduğuna inanırlar. Ancak bu yerel kültürler modern hayatla birlikte kaybolmaya başladığı için ne oluyor? Bunu yeniden inşa etmemiz gerekiyor. Çünkü anne ve baba bu konuda hem kendini eksik hissediyor, yetersiz hissediyor. Dolayısıyla daha fazla bir şey yapmak adına daha fazla zarar veriyor farkında olmadan. Bu yerel kültürlerin çocuklara çok daha fazla özerklik ve özgürlük tanıdığını görebilirsiniz. Eminim ki sizler de çocukken sokakta oynadığınızda, parka gittiğinizde çok daha özgür hissediyordunuz kendinizi. Çok fazla müdahale yoktu. Ağaca çıkardınız, düşerdiniz, yaralanırdınız, eve gelirdiniz, yaranızı sarardı anneniz, tekrar sokağa çıkardınız. Şu an bir çocuğun dizi kanasa onu asla ama asla dışarıya bir daha yollamazlar. Ben kendi çocukluğumdan hatırlıyorum. Elim kolum yara bere içinde kalırdı. Bir saat dinlenir sonra tekrar sokağa çıkardım. Daha dikkatli oynardım ama çıkardım sokağa. Çünkü çıkmak istiyordum ben. O yaralı halimle evde kalmak istemiyordum. Şu an çocukların tırnağı bile kırılsa aman işte bir şey olacak, gitmesin dışarıya, bugün başına bir sürü olay geldi, travma yaşadı bu çocuk falan demeye başlıyoruz. Yani çocukları aciz görüyoruz. Aciz gördüğümüz için onlar da aciz olduklarına inanıyorlar. Böyle oldukları için de sürekli başkasına ihtiyaç duyuyorlar. Geçen yıllarda Kolombiya ormanlarında bir uçak kazası meydana geliyor.
Ve burada gerçekten 4 tane çocuk, hatta bir tanesi bebek, hayatta kalmaya çalışıyorlar. Ormanda kayboluyorlar, yaşıyorlar, ölmüyorlar ve hayatta kalmaya çalışıyorlar. Yaklaşık 40 güne kadar bir belirsizlik durumu var. Çocuklar bu süreyi bir şekilde geçirmeleri gerekiyor. Yaşları da 13 yaş, 9 yaş, 4 yaş ve diğeri de daha bebek, 1 yaşında falan. Bir düşünsenize ebeveyn olarak bu çocuklar ne yapacak ki ormanda? 13 yaşında, 9 yaşında, 4 yaşında ve bir tane de bebek var. Ne yapabilirler ormanda yani? Bir düşünün. Şöyle biraz hayal gücünüzü zorlayın. Bu çocuklar sizce gerçekten ölürler mi? Yoksa bir noktadan sonra bir şeyler yapmaya başlarlar mı? Çocuklar sadece su ve yiyecek bulmada zorluk yaşamadılar burada. Aynı zamanda hangisi zehirli, hangisi değil, bitkileri, meyveleri, sebzeleri hepsini ayırmak zorundalar. Ormanın içindesiniz. Bunları geçtim, bazı yırtıcılar da var. Ve bir mucize gerçekleşiyor. 40 gün sonra aileler çocuklarının sağlıklı olduğunu görüyorlar, buluyorlar çocukları. Hepsi birlikteler ve sağlar. Bu nasıl mümkün olabilir? Özellikle Batı dünyasında çocukları aciz görmeye meyilli olmaya başlamış insanlar araştırmalara göre. Tabii Doğu'da da böyle bence. Yerel kültürlerden ne kadar kopuk yaşıyorsak o kadar çocukları daha aciz görme eğilimi yaşıyoruz. Çocukların bir şekilde doğruyu yanlıştan ayırmak için ceza ve ödül gibi şeylere ihtiyaçlarının olduğunu düşünüyoruz sürekli. Ne bileyim, mesela küçük yaşta keskin bir bıçağı kullanıp kullanmaması için yönlendirmeye ihtiyaç duyduğumuzu çok fazla düşünürüz. Ne yapacaklarını, nasıl konuşacaklarını, ne söyleyeceklerini bir şekilde bizim onlara öğretmemiz gerekiyor. Bu bilmeleri lazım bunu bir şekilde ve öğrenmeye muhtaçlar. Ve bunu biz yapacağız. Kendi kendilerine bunu öğrenemezler gibi bir algımız var. Halbuki emin olun birçok çocuğu bir araya getirin, keskin aletler de bırakın oraya. Çoğu kendini kesmeyecektir. Çünkü bir iki tanesinden kendini kestiğini görünce bundan ders alıp yapmayacaklardır zaten. Çünkü onlar akıllı canlılar. Ancak biz o kadar çok onları koruyoruz ki başlarına bir şey geldiği zaman yine korunacaklarını düşündükleri için tedbir almamaya başlıyorlar bu sefer. Yani böyle bir çelişki var. Fazla korumacı davrandığınız zaman size bağlanıyor. Hayatını bir şekilde sizden beslenerek yaşamaya başlıyor. Çocuklar gözlem, taklit ve oyun yoluyla öğrenmeye başlarlar hayatlarını. Bu onlarda içgüdüsel bir şeydir. Bizleri izlemek, bizleri taklit etmek içsel bir motivasyon olarak doğdukları andan itibaren onlarda vardır. Çocuklar daha küçük yaşlarda bile yaptığımız herhangi bir şeye yardım etmek isterler. Onlar da bir işe girişmek isterler. Yemek yapmak isteyen annelere küçük kızların, küçük erkeklerin yardım etmek istemesi gibi. Elektrikli süpürgeyle evi süpürdüğünüzde muhtemelen çocuğunuz bir gün demiştir: "Anne, ben de süpürebilir miyim?"
Bu hem merakından dolayıdır hem de sorumluluk alma, bir şeyleri uygulayabilme ve bu hayatta nasıl yaşanması gerektiğini anlamaya çalışma çabasıdır. Özellikle oyun çocukların dünyasında inanılmaz derecede önemli bir şeydir. Oyun oynamayan çocukların öğrenmelerinin de çok daha zayıf olduğunu biliyoruz. Çocuklar her şeyle oynayabilirler. Onlara yüzlerce oyuncak almanız gerekmiyor. Hatırlayın kendi çocukluğunuzu. Kutu koladan top yapıp maç oynardık. Bulduğumuz şişeleri ezip top haline getirip bazen kağıtlarla top yapıp oynardık. Bir şekilde elindeki malzemeyi dönüştürme, hayal gücüyle istediği hale getirme becerileri geliştirmeye başlar çocuk. Biz ne yapıyoruz? Hazır topu hop çocuğa verdiğimiz için böyle bir hayal gücü, böyle bir beceri gelişmiyor. Çok fazla oyuncak. Biz bir arabadan hem uçak yapardık, hem tren yapardık, hem kamyon yapardık falan. Şimdi araba var, kamyon var, uçak var, tren var. Zaten her oyuncak elinin altındayken neden hayal gücünü kullansın, değil mi? Siz bebeğinizi emzirdiğinizde bebeğin abisi ya da ablası olan diğer küçük çocuğunuz bir peluş oyuncağı alıp emzirmeye başlayabilir. Taklit yapıyor. Tabii anne ve babanın her işine karışmak isteyebilir çocuk. Mesela anne keskin bir aletle bir şey kesiyor ya da baba bir tamir yapıyor. Ama matkapla yapıyor. Çocukların kullanamayacağı, çocuklar için tehlikeli olan herhangi bir iş. Çocuklar bu rolü üstlendiği zaman anne ve baba artık sınır koymaya başlar. Bu görev seni aşıyor dediğiniz zaman çocuklar rollerini anlamlandırmaya başlarlar. Yani kendilerini tanımaya başlarlar bu sınırı koyduğumuzda. Bizler bazen sınır koymayabiliyoruz. Her istediklerini yapabiliyoruz. Bu evet çocuğu mutlu ediyor gibi görünse de çocuğun kendi rolünü anlamasında ona yardımcı olmuyor maalesef. O yüzden sınırları anne ve babanın koyması çocuğun içinde bulunduğu rolü anlamasına yardımcı oluyor. Biz çocuklara tabii ki sürekli müdahale ettiğimizde, sürekli korumacı davrandığımızda, dünyada nasıl hareket etmeleri gerektiğini sürekli onlara söylediğimizde şöyle bir algı oluşur. Benim hayatım için sürekli başkaları sorumlu kalıyor. O zaman ben kendi sezgilerime güvenmemeliyim. Demek ki yetersizim ben yani. Yanlış yapıyorum sürekli. Demek ki bende bir problem var. Sürekli bir müdahale var dışarıdan çünkü. Düşünsenize ben size sürekli onu öyle yap, bunu şöyle yap, bunu böyle yap dersem demek ki bunu ben kendi kendime düşünemiyorum. Kendi kendime yapamıyorum mesajını defalarca almış oluyorsunuz. Daha sonra kendimizi yetersiz hissediyoruz. Yok ya ben yapamam onu.
Mesela ergenlerde, biraz yetişkinlerde falan duyarsınız. Yabancı dil öğrenecektir. İngilizce mi? Yok ya, ben asla yapamam. Yapabileceğine dair inancı yok. Yani özgüvenlerine zarar vermiş bulunuyoruz. Böyle davrandığımızda çocuklarımız farklı tepkiler gösterebiliyor. Yavaş yavaş bu durumu benimsiyor ve yetersiz olduğuna inanıyor ya da bu duruma isyan etmeye başlıyor. Öfke krizleri, inatlaşmalar, hırçınlaşmalar, durduk yere olmuyor bunların hiçbiri. Anne ve babanın özellikle söylemleri, etiketlemeleri, yargılamaları, yaftalamaları falan filan. Tabii anne ve baba bunun farkında olmuyor genellikle. Yani iyi bir şey yaptığını sanıyor anne ya da baba. Mesela işte çocuğuna bir şey söylüyor. Çocuğu o an üzüntülü, duygusunu belki yaşıyor kendi içinde ama dile getirmiyor. Anne ya da baba hemen diyor ki sen galiba duymuyorsun bize. Sizce çocuk duymuyor mu? Hayır, duyuyor. Çok iyi duyuyor hem de. Ama duymuyormuş gibi yapıyor. Neden böyle yaparız ki? Belli ki iletişimde bir problem var. Bir şey eksik. Çocuk anlaşılabildiğini düşünmüyor. Zaten anlaşılmadı da. Çünkü ben şu an üzülüyorum. Sen bana diyorsun ki beni duymuyorsun. Ne alakası var? Ben seni duyuyorum. Çocuklara sürekli olarak ne yapmaları gerektiği ve ne söylemeleri gerektiği söylenmez arkadaşlar. Bunu çok fazla yapıyor ebeveynler. Hadi teşekkür et abiye bakalım. Ya teşekkür etmeyi sizden görüp öğrenmesi lazım zaten. Kendi kendine öğrenir o. Hadi teşekkür et. Hadi şunu yap. Hadi bunu yap. Bir usta çırağa mesleği öğretirken bu kadar yönerge verirse ne olur? Çırak baskı altında hisseder. Baskı altında öğrenemez. Öğrendiğini uygulayamaz. Sadece ustanın dediklerini yapmaya odaklanır. Yaratıcı, eğitici bir süreç yaşayamaz. Çocuklara tabii ki sorumluluklar verebiliriz. Daha 12 aylık bir çocuğa bile bir sorumluluk verebiliriz. Sebzeleri başka bir kaba koymasını isteyebiliriz mesela. Domatesleri, biberleri alıp soldaki mavi kaba koymasını isteyebiliriz. 2,5 yaşındaki bir çocuktan bıçakla bazı sebze ve meyveleri, özellikle yumuşak olanları kesmesini isteyebiliriz. El becerilerinin gelişmesi, dikkat, konsantrasyon, bir sürü şey var onun içinde. Ama bunları yapmıyoruz biz. Aman başına bir şey gelir falan. Başında durursak kontrollü bir şekilde ve onlara sorumluluk verirsek pek de bir şey olmuyor. Bu tarz sorumluluklar verdiğinizde zaten sizin kontrolünüzde olduğu için çocuk hem güvende hissediyor hem de keşif sürecine başlamış oluyor. Yeni şeyler öğreniyor ve inanılmaz keyif alır çocuk bundan.
Dikkat edin, çocuklar oyunlar içerisinde bu büyüklerden gördükleri şeyleri oynamaya başlarlar. Mesela mutfağa gider, bir şeyler keser. Ben oyun terapilerinde çokça karşılaşırım. Çocuklar ütü yapmaya başlar. Ya senin bu yaşta ütü yapman beklenmiyor ki. Ama annesinden onu görmüştür. Babasından başka bir şey görmüştür. Onu yapmaya çalışıyordur. Sürekli yemekler yapar. Misafire önce yemek, sonra çay ikram edilir. Bunun sıralamasını bile çok iyi bilirler. Ya da bazen bazı çocuklarda oluyor. Önce çorba ikram ediyor mesela. Sonra diyor ki işte şimdi ana yemek gelecek diyor. Ana yemeği getiriyor. Sana biraz da tatlı vereyim diyor. Harika bir sofra kuruyor bana. Yani anne ve babadan bunu sıralamasını dahi çok iyi öğreniyor zaten. Hayvanları bile izlediğinizde görürsünüz. Yavru hayvanlar annenin ya da babanın nasıl avlandığına dikkat ederler. Nelerden uzak durduğuna dikkat ederler. Neleri yiyip içtiğine dikkat ederler. Yani Amazon ormanlarındaysanız hangi bitkiler özellikle zehirli, hangi hayvanlar yırtıcı, hangilerine yaklaşabilirsin, hangilerinden kaçman gerekiyor. Oyun içerisinde bunları öğrenmeye başlarsın. Bizler değil mi daha çocukken hala içimizdeki o ormanda yaşayan atalarımızdan kalan bazı miraslarla benzer şeyleri yaparız. Bir kaplan rolüne gireriz, bir aslan rolüne gireriz. Kanepenin arkasına saklanırız. Bir anda önüne çıkarız, değil mi? Bunları çoğu çocuk mesela görmese bile bu oyunları oynarlar. Çünkü büyüdüğü zaman böyle hayvanlarla karşılaşma ihtimali var. İçgüdüsel olarak bunları öğrenmek için oyun içerisinde öğrenmeye başlarlar. Bir şeyleri birbirine vurarak, çarptırarak güç testi yapmaya başlar. Hangisi daha güçlü? Ne kadar dayanıklı? Bir şeyleri yukarıya atarak onun yer çekimine karşı olan hareketini inceler. Bütün bunları düşündüğümüzde hani ormanda kalan 4 çocuk vardı ya, 40 gün boyunca yaşayabilmişlerdi. Bu durum aslında mucize değil. Zaten çocukların yapabileceği şeylerdi. Ama bize göre şu an bu yaşlardaki çocukların 40 gün boyunca yaşayabilmeleri bir mucize değil mi? Ama hayır, o çocuklar 40 gün değil belki daha fazla yaşayabilecek kapasiteye zaten sahipler. Bunu evinizdeki kediler gibi düşünebilirsiniz. Kediler mesela çok hızlı uyum sağlarlar bulundukları ortamlara. Kedilerinizi ormana bıraktığınızda evcil bile olsa kısa süre içerisinde uyum sağlamayı öğrenecek, neleri yemesi gerektiğini, nelerden kaçması gerektiğini öğrenecek ve yaşamaya başlayacak.
Hepimizin içinde hayata karşı adapte olma motivasyonu vardır. Özellikle zorlandığımızda ve temel ihtiyaçlarımızı karşılayamadığımızda harekete geçirecek bizi bir yaşam içgüdümüz vardır. Bir de insan bunlar. Öğreniyor, geliştiriyor, taklit ediyor, tedbir alıyor, plan yapıyor, uyguluyor, problem çözüyor. Bir sürü beceriye sahip, inanılmaz donanımlara sahip çocuklarımızı aciz görmemeliyiz. Resmi eğitimler sadece bilişsel becerilere odaklanmış durumda maalesef. Yani bizim eğitim dediğimiz işte okula gittiği zaman çocuklar genelde bilişsel beceriler ön plandadır. Ama insan hayatı sadece bunlardan ibaret değil ki. Bir sürü beceriye ihtiyacı var insanların. O yüzden eğitim üzerinden ilerlediğimizde çok fazla vakit kaybediyor ve çocuklarımıza zarar veriyoruz. 6 saat boyunca bir çocuğun vaktini okulda geçirmesi bana göre çok büyük bir israf. Siz siz olun, mümkünse çocuğunuzu olabildiğince doğal oyun oynayabileceği alanlara götürün. Ve onlara oyun oynamaları için çok fazla yardım etmeye çalışmayın. Onlar zaten bir şekilde oyun oynamanın yolunu bulacaklardır. Onlara sadece güvenin. Minik birer bilim insanları gibi davranın. Ve onları gözlemleyerek keşif süreçlerine siz de tanık olun ve bu süreçten keyif alın. Neden onları yönlendirip kontrol etmeye çalışıyoruz ki? Onları keşfetmeye çalışalım, değil mi? Kendimize şu soruyu sormalıyız. Çocuğumu kontrol mü ediyorum yoksa onu özgür bırakarak ona rehberlik sunabiliyor muyum? Dünyanın bugünkü gerçekliğine baktığımızda tabii ki sanırım farklı bir gerçeklik yaratmamızın zamanı geldi. Bu farklılık evlerinizden başlayacak. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın.